Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Enok kitabı ne demektir? Bir kısım Hristiyan tarafından Nuh Aleyhisselam'ın büyük dedesi kabul edilen fakat kimliği hakkında net bilgi olmayan Hanok, bir diğer söyleşte Enok diye biri vardır. Tevrat'ta Adem Aleyhisselam'ın soyu anlatılırken Hanok şöyle geçer. Yerat 162 yaşındayken oğlu Hanok doğdu. Hanok'un doğumundan sonra Yeret 800 yıl daha yaşadı. Başka oğulları kızları oldu. Yeret toplam 962 yıl yaşadıktan sonra öldü. Hanok 65 yaşındayken oğlu Metuşelah doğdu. Metuşelah'ın doğumundan sonra Hanok 300 yıl Tanrı yolunda yürüdü. Başka oğulları kızları oldu. Hanok toplam 365 yıl yaşadı. Tanrı yolunda yürüdü, sonra ortadan kayboldu. Çünkü Tanrı onu yanına almıştı. Yaratılış 5. bölüm 18 ve 24. cümleler arası. Yine Tevrat'ta bu defa Kayin'in soyu anlatılırken Hanok adı geçer. Kayin karısıyla yattı. Karısı hamile kaldı ve Hanok'u doğurdu. Kayin o sırada bir kent kurmaktaydı. Kente oğlu Hanok'un adını verdi. Hanok'tan İrat oldu. İrat'tan Mehuyael, Mehuyael'den Metuşael, Metuşael'den Lemek oldu. Tevrat'ta Yaratılış 4. bölüm 17 ve 18. cümleler. İncil'de Hanok adı geçen 3 ayette şunlardır. Meryem radıyallahu anh'ın kuzeni Yusuf'un soyu anlatırken Metuşah oğlu, Hanok oğlu, Yeret oğlu, Mahalel oğlu, Kenan oğlu, İncil Luka 5. bölüm 27 cümle. İman sayesinde Hanok ölümü tatmamak üzere yukarı alındı. Kimse onu bulamadı. Çünkü Tanrı onu yukarı almıştı. Yukarı alınmadan önce Tanrı'yı hoşnut eden biri olduğuna tanıklık edildi. İncil'de İbraniler 11. bölüm 5. cümle. Adem'den sonraki 6. kuşakta olan Hanok bu adamlara ilişkin şu peygamberlikte bulundu. İşte Rab herkesi yargılamak üzere on binlerce kutsalıyla geliyor. Tanrı yoluna aykırı, tanrısızca yapılan bütün işlerden ve tanrısız günahkarların kendisine karşı söylediği bütün ağır sözlerden ötürü Rab bütün insanlara suçluluklarını gösterecektir. İncil, Yahuda 1. bölüm 14 ve 15. cümleler.
Tevrat ve İncil'de geçtiği şekliyle Hanok'un kim olduğu hakkında net bir bilgi yoktur. Hanok kitabı metin olarak ilk olarak 1773 yılında Habeşistan'da bulunmuştur. Bu yüzden Etiyopya Tewahedo Ortodoks Kilisesi Hanok kitabını kabul eder. Ama diğer Hristiyanlar Hanok kitabının apokrif yani uydurulmuş olduğunu, dini bir metin olmadığını kabul ederler. Kumran yazıtları olarak bilinen Ölü Deniz parşömenlerinde Hanok kitabından izler bulunmaktadır. Hanok kitabını kabul edenler Hanok'un Tanrı tarafından göğe çıkarıldığını, cenneti ve cehennemi gördüğüne inanırlar. Aynı zamanda düşmüş melekler diye bir kavramda inanırlar. Hanok kitabında bu konu şöyle geçer. İnsanoğulları çoğalınca güzel ve alımlı kızları oldu. Melekler göklerin çocukları onları görüp onlara karşı şehvet hissettiler. Birbirlerine dediler ki, gelin insanların arasından kendimize eşler seçelim ve onlardan çocuklarımız olsun. Sonra liderleri Semyaza onlara dedi ki, bunu gerçekten yapmayı kabul etmeyeceğinizden ve büyük bir günahın cezasını tek başına çekmek zorunda kalacağımdan korkuyorum. Onlar da ona dedi ki, yemin ederim ne olursa olsun bu plandan vazgeçmeyeceğimize dair. Karşılıklı yemin edelim. Sonra hep birlikte yemin ettiler ve planı uygulayacaklarına söz verdiler. Toplam 200 kişi Yeret'in zamanında Hermon Dağı'nın zirvesine indiler. O dağa Hermon Dağı demişlerdi. Çünkü bu iş için birbirlerine yemin etmiş, vazgeçmemek üzere lanet okumuşlardı. Liderlerin isimleri şöyleydi: Semyaza, Araklaba, Ramael, Kokakbel, Tamlel, Ramlel, Danel, Ezekel, Barakiel, Asael, Ermarael, Batarel, Anael, Zakiel, Samsapeel, Satarel, Turel, Yomyael, Sarel. 200 meleğin liderleri bunlardı. Onlarla birlikte olan diğer tüm meleklerle birlikte kendilerine eşler aldılar. Her biri kendilerine bir eş seçti ve onlarla birleşmeye, kendilerini onlarla kirletmeye başladılar. Onlara büyüler öğrettiler. Sonra kadınlar hamile kaldı ve boyları 135 metre olan devler doğurdu. Sonra insanlar onları besleyemeyecek hale gelene kadar bu devler insanların ürettiği her şeyi tüketti. Ve devler yemek için insanlara döndü ve onları yediler. Kuşlara, yabani hayvanlara, sürüngenlere, balıklara karşı günah işlemeye ve sonra birbirlerinin vücutlarını yemeye, hatta kanını içmeye başladılar. Ve dünya bu vicdansızların şikayetçi oldu.
Bu inanca göre bir grup melek cennetten kovulmuş ve dünyada insanlar ile ilişkiye girip çocuk sahibi olmuşlardır. Hristiyanlar düşmüş melekler kavramını kabul etmezler. Biz Müslümanlar olarak ne Hanok diye birini ne de Hanok'un kitabı diye bir metinle muhatap değiliz. Bizim muhatabımız Kur'an-ı Kerim ve onun bize bildirdiği peygamberlerdir. Ayrıca düşmüş melekler diye bir kavram İslam dışıdır. Bizim itikadımıza göre melekler Allah'ın emirlerini yerine getiren, vazifelerini aksatma imkanları olmayan varlıklardır. Bize düşense Kur'an-ı Kerim ve hadisler ile meşgul olup zihnimizi İslam dışı sapkın düşüncelerin ürünü olan hurafelerden uzak tutmaktır. Velhamdülillah.